Diyoruz ki bak şundan alalım. Şu parmak, şu yok bu iyi, bu iyi, bu iyi.
Şunu vereyim mi sana? İyi mi? Tamam.
Şu parmak yakınlaştır, baş parmak. Bu baştır zaten.
Evet.
Baş diyoruz. Her dünyanın görüyordur.
Kamera gördü mü?
Heh, şu, şu baş parmaktır. Bu senin motor gücündür. U S B'indir. İşlemci hızındır. Ne kadar ne yapabilirsin? Kabiliyetin nedir? Eğer burada bir boğum, iki boğum, üçüncü boğum kemi, şeyin içerisinde. E, etin içinde. Yani şu bölge. Şu bölge. Bu bölge insanın motor gücünü temsil eder. Burası kabarıksa, güçlü ise şurası, yani buradaki bombellik güçlü ise bu insanın motoru, motor gücü yüksektir. Mesela diyelim ki
Bir kendi kamerana gösterirsen daha iyi olacak.
bir şu bölge. Şöyle bir çizeyim, görülsün değil mi? Şöyle bak. Bu çizdiğim yer, şu çizdiğim yer, yaklaştır bir göreyim. Bak şu çizdiğim yer, burası motor gücüdür. Eğer burası kabarık, güçlü, çizgiler düzgün ise, üzerinde basıklık yoksa, ızgaralar oluşmamışsa bu insanın diyelim ki yüz yirmi kaç beygir gücü diyorlar. İşte bir he, güçlü.
X beygir güçlü diyelim. He.
İşte bin iki yüz motor, bin üç yüz motor, bin dört yüz motor, beş bin motor.
beş bin motorda.
Şimdi beş bin motor da bir motordur, bin iki yüz motor da bir motordur. Peki aralarında fark yok mudur?
Tabii.
Dehşet fark vardır. İşte burası onu gösterir. Bura kabarık ise, güçlü ise diyorsun ki bu şehvanilik ve libidodur.
Bu güç ne işe yarıyor? Evet.
Yani şehveti ile cinsellik kastetmiyorum. Her türlü talep ve itiraz. Kabiliyeti yüksektir. Bir şey yapma azmi güçlüdür. İstediği zaman koparma azmi güçlüdür. Bu varsa. Eğer burası basıksa bunun motor gücü azdır. Nereden anlıyoruz? Diğer tepelere de bakıyoruz. Buradaki tepelerin, bende yok zaten tepeler. Şuradaki mesela şu bir tepe, bu bir tepe, bu bir, bu bir. Burada tepeler vardır. Bu tepeler güçlü ise her bir parmağın temsil ettiği bir mana vardır. Bu insanın motor gücüdür. Bu yönetme kabiliyetidir. Bu mal mülk edinme kabiliyetidir ve güç. Mal mülk aynı zamanda. Bu sanat ve bu şey yüzük parmağı diyoruz. Sanat ve şöhret parmağıdır. Bu sanat, bu zanaat. Bu şey zanaat, bu sanat, bu zanaat, tıp, ticaret ve edebiyat parmağıdır. Bunlara dikkatle baktığında bir neticeye varıyorsun. Şu birinci boğumlar, şu birinci boğumlar, birinci boğum, birinci boğumlar, ben size izah edeyim mi? Şu birinci boğumlar kabiliyeti gösterir. Mesela dedik ki yönetim kabiliyeti. Burası küt. Yok demektir. Kabiliyetin ne kadar olduğunu burası verir. Bunu kullanıp kullanmayacağını da burası verir. Bu bir yönetim parmağıdır. Eğer bu yönetim parmağı uzun ise diyor ki sen halkla ilişkilercisin. Bu parmak uzun ve bu şey kısa ve bu uzun ise diyor ki sen bir misyon adamısın ve uygulamacısın. Her birisinin kendine göre bir e, manası var. Dedik işte bu yönetim. Şurası uzun.
Şurası uzun. Bu birinci boğum. Uzunsa yönetme kabiliyeti yüksektir. O zaman yönetecek mi? Şuraya bakacağız bu sefer. Serçe parmağının orta boğumuna. Burası kısa ise, evet, şurası kısa ise bak şu bölge, burası kısa ise bunu kullanamayacak demektir.
Kameraya doğru.
Senin eline getirdiler bir çocuk. Diyorum ki birkaç şeye bak. Ben size anlatıyorum işte bir şey anlatırsın.
Tamam. <laughs> Elini oraya tut.
Evet. Şimdi bir getirdiler. Eğer şu serçe parmağı bununla birleştirildiğinde şu çizgiye ulaşmıyorsa, şu serçe parmağı şu çizgiye ulaşmıyorsa diyoruz ki yani ne kadar uğraşırsan uğraş bir noktaya kadar gelir ama sonra durur. Yani arzu ettiğin performansı göstermeyebilir. Bu çizgi eğer bunu geçiyorsa, şu, şu, şunun tepesi şurayı geçiyorsa, geçiyor, geçiyor.
Şu anda senin elinde olduğu gibi. Evet.
Diyorum ki bu insan kendisine veren arpanın hakkını verir.
Ben şöyle tutayım mı?
Geçiyorsun hem de nasıl?
Göstererek. Bak.
Bak geçiyor işte, görüyorsun.
Şimdi şuradan geçti.
Evet.
Evet.
Geçiyor işte yani hatta benimkinden de uzun.
Evet.
Şimdi bu parmak, bu şu demektir.
Bu ne oldu şimdi hocam?
Hangi alanı seçersen seç. Reklam alanını seçtin. Görünürsün, bilinirsin, tanınırsın. Sanat alanını mı seçtin? Dikkat çekersin. Ticareti mi seçtin? Başarırsın demektir. Bunu buna geçtiği zaman. Ha bunun dışında hangi kabiliyet öne çıkıyor? Onu da işte buralardan seçiyoruz. Şimdi ben sana göstereyim.
Evet.
Şu, şu şeylerden hangisi uzun? Şu mu uzun, bu mu uzun, bu mu uzun, bu mu uzun?
Tabii orta parmak daha uzun. Tabii, tabii.
Şu mu uzun, bu mu uzun?
Evet.
Peki ikisini kıyasladığın zaman şu mu uzun, bu mu uzun?
Tabii belli. Yine.
Bu mu uzun, bu mu uzun?
Evet.
Ben bunu ölçtüm. Bu bundan uzun. Seni yanıltmasın.
Çünkü alt, aşağıya doğru döndüğü için mi?
Bak şu, şunun uzunluğu şundan uzun.
Evet. Tamam.
Neden uzun? Bu bir sanat işi. Ve bu bir tanınma işidir. Bu parmak bir tek benim parmağımda, elimde en uzun şey budur. Birinci boğum. Diyor ki bu bir sanatçıdır, bu bir edebiyatçıdır, bu bir şairdir, bu bir e, işte güzel sanatlarla şu, bu bir yazar, bu bir çizerdir.
Ne olacak şimdi?
Sen hangi alana yönlendirirsin?
Sana uydu yani.
Zaten uyar. <laughs> Yani bana uyması değil.
Tamam.
Bu, bu noktada ben esasında hiç de bu alanları seçmedim. Hiç de gazeteci olmak istemedim. Ben gerçekten yani şey olmak için, üniversitede kalmak için dilci olmak istedim. Ama şartlar beni ille de zorladı. Yaz çiz dedi. Anlatabildim mi? Budur işte potansiyel.